Toplantımıza, buluşmamıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşerilerim, Sayın Cumhurbaşkanımız da, bizler de, belediye başkanlarımız da, tüm arkadaşlarımız her fırsatta muhtarlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya geliyoruz. Sizi açıkçası demokrasinin uç beyleri olarak tarif ediyoruz. Muhtarlarımızla istişareyi milletimiz için emin olun çok faydalı olduğunu inandığımız bu istişareleri her seferinde yapmaya gayret gösteriyoruz. Yine sivil toplum kuruluşlarımız, gerek derneklerimiz, gerekse sivil toplumu temsil eden kuruluşlarımız her zaman fedakarca vatandaşlarımıza hizmetler yaptılar. Bu hizmetleri de yakinen takip ediyoruz. Şehirlerimize yaptığımız her yatırımda milletimizin sözünü, fikrini, taleplerini aslında sayenizde çok iyi öğreniyoruz. Bakanlık dönemimizde de açıkçası sellerde, depremlerde, yangınlarda milletimizle yine sizlerin aracılığıyla bir beraber olduk. Milletimize yardım ettik. Annelerimizin, yavrularımızın acılarını hep birlikte paylaştık. Sizler bu yolculukta bizim yol arkadaşlarımız oldunuz. Allah bu kutlu görevinizden dolayı sizlerden razı olsun diyorum. Bizi sizlere, bizi İstanbullulara, yediden yetmişe tüm kardeşlerimize de mahcup etmesin diyorum. Tabii değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, muhtarlar bizim her zaman mesai arkadaşlarımız olacak. Muhtarlar bizim gözümüz kulağımız olacak. Elimizi mahallelerimizden bu manada asla çekmeyeceğiz. Az önce Sayın Başkanım Zeytinburnu'na yaptığımız hizmetleri kısaca özetledi. Sadece bizim bakanlığımız döneminde yapılan hizmetler. Biz inşallah bu hizmetleri kat be kat arttıracağız. Şunun altını çizmek istiyorum. Bizim yönetimimizde muhtarlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın başı asla ve asla öne eğilmeyecek. Büyükşehir Belediyesi hizmet yapmamış, hizmet gecikmiş, efendim muhtarımız söylemiş ama ilgilenen olmamış. Böyle bir şeyi asla kabul etmiyoruz. İstanbul'u sizlerle birlikte yöneteceğiz. otuz bir Mart akşamı inşallah İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı muhtarlarımız olacak.
Yine, yine burada birbirinden kıymetli sivil toplum kuruluşlarımız olacak. Gençlerimiz olacak. Kadınlarımız olacak. Sizler olacaksınız. Açıkçası biz sizlerin temsilcisi olacağız. Ve bizim tek bir derdimiz var. Muradımız İstanbul'a hizmet etmek. Bu şehre eser vermek. Benim için açıkçası her zaman bir gurur vesilesi oldu. İstanbul'umuza her gelişimiz yeni bir eserin habercisi oldu. Bu şehrin her mahallesine girdik. Her sokağında emin olun izimiz var. Sosyal konuttan kentsel dönüşüme, millet bahçelerinden, işte az önce Zeytinburnu Belediye Başkanımız açıkladı. Zeytinburnu'nun en kıymetli, en değerli yerini Zeytinburnu'nun gençlerine armağan ettik. Zeytinburnu'ya armağan ettik. İstedik ki orada huzur, güven içerisinde tüm kardeşlerimiz, hemşerilerimiz vakit geçirsin. Ve bu projelerde kentsel dönüşümden millet bahçelerine, yeni yeşil alan üretimine kadar onlarca projeyi Zeytinburnu'muza kazandırdık. Temeller attık, açılışlar yaptık ve esnafımız, vatandaşımız, kadınlarımız bize dua etti. Gençlerimizin, minik yavrularımızın sevincini aldık. Ve işte şimdi yeni bir heyecanımız var. Yeni bir eser maratonuna başladık. Karşımızda fetret döneminden yükseliş dönemine geçmek için çırpınan bir İstanbul var. Hak ettiği eserleri isteyen İstanbullular var. Ve biz inşallah bunun için çok çalışacağız. Hiç kimsenin mağdur olmadığı bir İstanbul için çalışacağız. Çocuklarımızı düşünerek çalışacağız. Zeytinburnu'na yine gençlerin hayallerini düşünerek çalışacağız. Gecemizi gündüzümüze katıp bu aziz millete tarihi bir kavuşmayı inşallah hep birlikte yaşatacağız. Şuna inanın değerli arkadaşlar, kalbimizde sadece ve sadece İstanbul aşkı olacak. Gündemimizde İstanbul'a hizmet olacak. Ve öznemiz İstanbul'umuz. İstanbullu kardeşlerimiz, sizler olacaksınız. Bizim bu maratonda sizlere çok ihtiyacımız var.
Sizlerle birlikte dostluk, kardeşlik köprülerini inşallah yeniden inşa edeceğiz. Varsa kırılan kalpler hep birlikte onaracağız. Onlara gideceğiz. Onlara sarılacağız. Sorunlarını çözmek için dinleyeceğiz. Varsa küskün gönüller birlikte alacağız. Ve hep şunu söyleyeceğiz. Şimdi İstanbul sadece İstanbul diyeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, ne demişler? Vakti gelmiş bir değişimin karşısında hiçbir güç duramaz. İstanbul'da değişimin vakti gelmiştir. Bu değişim önce nereden başlayacak biliyor musunuz? Bu değişim önce sokaktan başlayacak. Bizi hep sokakta göreceksiniz. İş yaparken göreceksiniz. Çalışırken göreceksiniz. Koşarken, üretirken göreceksiniz. Ulaşım çilesini bitirirken göreceksiniz. İstanbul'u depreme hazırlarken göreceksiniz. Sokaklarında güveni, huzuru tesis ederken göreceksiniz. Sevginin, şefkatin, saygının tarafında göreceksiniz. Kadınlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın yanında göreceksiniz. En önemlisi de bizi yetiştiren annelerimizin, babalarımızın dizinin dibinde göreceksiniz. Sahici olacağız, samimi olacağız, doğru olacağız, çalışkan olacağız. Bize rakibimizle ilgili soru soruyorlar. Biz de diyoruz ki bizim bu seçimde rakibimiz belli. Bizim rakibimiz İstanbul'a karşı ilgisizlik. Bizim rakibimiz ihmalkarlık. Bizim rakibimiz algı belediyeciliği. Bizim rakibimiz İstanbul'da oluşan karmaşa ve sistemsizlik. Bizim rakibimiz değerli arkadaşlar, İstanbul halkına söz verip de sözünde durmayanlar. İstanbul'umuzu, bu güzel kutlu şehrimizi duraklama dönemine sokanlar. İnşallah otuz bir Mart akşamı İstanbul'da duraklama dönemi bitecek. Yeniden diriliş, yeniden yükseliş dönemini hep birlikte başlatacağız.